Maç ağzını sikeyim. Maç ağzı kimde?
İçişleri Bakanlığı'nın son yayınlandığı genelgeye göre biz kahvehane işletmecileri aşısız kimseleri o tarihten itibaren oyun oynatmıyoruz, kahvehaneleri almıyoruz. Zaten son çıkan genelgeye göre herhangi bir şeyimiz yok. Günlük tek kullanımlık bardak ve kaşıklar kullanıyoruz. Aynı zamanda da hiçbir şekilde aşısız olmayanları içeri almıyoruz. Oyunları bu şekilde devam ettiriyoruz. Umarım bir daha kapanma olmaz çünkü bizler, esnaflar bir dakika kapanmayı göze alamaz, altından da kalkamaz. Vatandaşımızın bir an önce aşılarını yaptırmasını istiyoruz. Çünkü devletin verdiği bu genelge, bu olanaklara göre yani şu an herkes aşı sırasını zaten beklemeden direkt oluyor. Bir an önce aşılarını olsunlar. Ortam bir an önce temizlensin. Şu illetten bir an önce kurtulmamızı istiyoruz. Esnaf da rahat bir nefes alsın. Şu anki işletmemizde tek kullanımlık bardakları kullanıyoruz. Genelde tek kullanımlık peçeteler, sıvı sabunlar, dezenfektanlar, kolonyalar, her şey yerimizde mevcut. Temassız ödemeler alıyoruz şu anda. Bitcoin ile ödeme alıyoruz geri geldiği zaman. Yeri geldiği zaman temassız kredi kartlarıyla ödeme alıyoruz. Mümkün oldukça birbirimize temas etmemeye çalışıyoruz. Rutin temizliklerimizi biraz haftada bir yaparken şu anda 3 günde bir indirdik. Okey taşları 2 günde bir temizleniyor. Her gün her oyundan sonra dezenfekte ediliyor. Bunları bir an önce herkes yaparsa daha erken atlatabileceğimizi düşünüyoruz.
Hayır, bunları verme. Kim?